Türkiye tüm soydaşları ve kardeşleri gibi Çin'deki Uygur Türklerinin de sonuna kadar yanındadır. Uygur özerk bölgesinde yaşayan kardeşlerimizle ilgili sıkıntıları en üst düzeyde dile getiriyoruz, getirmeye devam edeceğiz. Dışişleri Bakanlığımız konuyla ilgili hassasiyetimizi Çin Halk Cumhuriyeti Büyükelçisi'ne iletti. Biz de inşallah ay sonunda yapacağımız Çin ziyaretimizde meseleyi muhataplarımızın dikkatine getireceğiz. İstanbul'da yaşanan provokatif olaylar ne bizim misafirperverliğimize yakışır ne de Uygur kardeşlerimizin dertlerine derman olur. Bu konuda ülkemiz kamuoyunu dikkatli olmaya çağırıyor, provokatörlerin oyununa gelinmemesini rica ediyor. Ülkemize iş için, gezmek için, yaşamak için gelen Doğu Asyalı tüm misafirlerimizin can ve mal güvenliği bizim namusumuzdur. Bu insanlara zarar veren herkes milletimizin en kadim töresi olan misafirperverliğine ihanet etmiş demektir. Güvenlik güçlerimizin de bu konuda çok daha dikkatli, çok daha hassas olacaklarına inanıyorum. Değerli dostlar, yaklaşık 2 yıldır paralel devlet yapılanması diye adlandırdığımız ulusal güvenliğimizi tehdit eden örgütlerden birisiyle de biliyorsunuz bu legal görünüm altında illegal bir örgüt. Mücadele içindeyiz. Bu örgüt 40 yıldır kendisini gizleyerek devletin kritik noktalarına sızmış, milletimizin iyi niyetini istismar etmiş son derece karmaşık bir yapıdır. Devletin meşru hiyerarşisi dışında örgütlenen bu yapı son yıllarda milli kurumlarımıza çok ciddi zararlar vermiştir. Faaliyetlerini okul, dernek, vakıf gibi kuruluşlar arkasına gizleyerek yürüten paralel yapı 2013 yılı sonunda hükümete hedef alan darbe girişimi sonrasında deşifre oldu. Büyük bir titizlikle devam eden idari ve hukuki süreçler bu yapının gerçek yüzünün hem devletimiz hem de milletimiz nezdinde görülmesini sağladı. Artık bu yapıyla ilgili ve ilişkili kuruluş ve şahısların milletimizin nazarında hiçbir itibarı ve meşruiyeti kalmadı. Bu yapının mensupları gayrimeşru yöntemlerle elde ettikleri bilgileri çarpıtarak dünyanın her yerinde ülkemiz aleyhinde bir algı oluşturmaya çalışıyorlar.
Avrupa'dan ta Amerika'ya kadar, Afrika ülkelerinin her birinde bunu yapıyorlar. 40 yıllık bir hazırlıktır bu. Bu karanlık örgütle mücadelemizde siz dostlarımızı yanımızda görmek istiyoruz. Artık milli güvenlik siyaset belgesi içerisinde de bu örgüt yerini almıştır. İfade şudur: Ulusal güvenliğimizi tehdit eden legal görünüm altındaki illegal örgütler. Bu da bu örgütlerden bir tanesidir. Dünyamız zor bir dönemden geçiyor.